Merhaba millet, GhostTown Players'tan herkese merhaba, ben Ghost Hunters. Yanımda Alp arkadaşım var.
Merhaba.
Bugün sizlerle Saxton Hale oynuyoruz Team Fortress ikide. Ee,
Aa, Üçüncü maçta çekebildik. Yalansa yalan da Aybars.
doğru ya, doğru doğru Alp.
<clears throat> Benim arka plandan haber sesleri geliyor mu?
<laughs> Duyamıyorum, oyunun sesi biraz geliyor.
O da değişir miyim ya? Ya oyun bir bitsin, o da değiştireceğim.
<laughs>
Ay. O kadar duruyorsun. Şey bekletiyorsun. Neyse. Tamam. Alırım. Alırım bir daha. Dur. Dur yerinde dur. Saxton. Alamadım Aybars. Ne yapacağız?
Ne bileyim ben.
Ben bilmiyorum Aybars bitir.
<laughs>
Aybars vuracağım. Vurdum. Vuramadım.
Bana gelmeye çalışıyor, bonklattı beni.
Abi adamlar adamlar aimless ya. Yanımda da bir iki tane vardı, gördüm. Allah! Allah, olayların içinde doğdum. Olayların içinde doğdum.
Ay, ben de gidiyordum aşağı doğru ha. Yapma, öl, öldüm deme.
Ölmedim.
Ha, sen ölmemişsin. Oha, kill veriyor, kill veriyor.
Vurdum vurdum. Allah ya, bir iki kişi alaydım bari.
<laughs> Ben de alamadım.
Neyse. Çalı biçer var mı ki bende? Yok. Ya ben de vurunca uçmak istiyorum. Hadi.
Ha.
Oynayalım. Bir şeyler yapalım. Ateş edelim. Ratata. Hadi. Ateş edelim. Adam yok.
Lan arkadan geldi, haberimiz yok ha.
Adam ortada değil.
Arkadan gelecek çünkü.
Ha, buradaymış. Mini kritik vuruyor. Allah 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 Allah, git git buradan.
Bir de tutturabilsem.
Git buradan. Hah. Adam bir de şey attı. Rage attı.
Gördüm.
Oğlum sniper kötüdür ya. Sniper'ın boss'u mu olur ya? Sniper zaten biraz ot bir şey.
Ay.
Sniper'a boss'a gerek yok.
Ölecektim lan. Ölecektim lan.
O güzel bir yer buldum, tamam.
Allah be, of, evime kadar uçtum, adam bir vurdu.
Ben damage'im sıfır ha şu an.
Neyse tamam, ben mikrofonu kapayım, odamı değiştireyim geleyim.
Tamam. Lan. Tutmuyor. Oh, son anda. Oha. Bana bak ya. En güçlü damage'i kaç koymuş acaba? Neyse biz engineer olalım ya. Evim olsa. Engineer olalım. O aşırı dolu konuştu adam. Aha. Kötü ama neyse, İskoç direnci. Anahtarda hiç yok ya. İyi böyle kalsın. Ee, sonra arkadaşlar hala kredi kaç? Yanlış mı yazdım? Evet. Kredim beş bin altı yüz yetmiş. Admin var mı? Adminler yani. Admin yok. Ee, store'a bakalım. Ee, Trails. Hayır, beş bin. Harcamak istemiyorum. Açıkçası. Buy'da ne var? Spam mass scrap. Trading useful. Bu ne la? Takas yapabiliyor muyuz acaba? Ben Alp arkadaşımla yapamıyorum. Ya yürü git Allah aşkına ya. Neyse round bitsin, ben başlatacağım. Başladık arkadaşlar.
Kesin öldüm. Boss benim beyler.
Boss. Aynen Alp arkadaşım. Ben base'den o kuleye çıkıyorum, haberin olsun. Medik medik diye bağırma, öldürürüm seni. Oha.
Haydi yavrum.
Rage atayım mı? Sen neredesin?
At at, bir şey olmaz.
Aldın mı birini?
Yok. On, aa şu an aldım.
Burnumu kaşıyorum ya.
Hadi bebeğim. İki kişi daha aldın.
Birini daha aldım. Kaç kişi kaldı? on beş kişi. Çok var. on dokuz bin canım var. İyi mi? İyidir.
İyi. Ben base'deyim zaten.
Para eder en azından. Ay. Ay.
Oha. Base'e gel diyeceğim de burada üç tane sentry gun var.
on yedi bin canım var. İyi midir?
Ya o beş bine düşsün, ben geleceğim yanına. Hatta sen yer söyle, ben geleyim. beş bine indiği zaman.
İki kişi daha aldım.
Aynen. Bak bizim base'e gir, bizim base'e gir. Burada da çok adam var. Ha onları al bak, onu alırsın. Sın adamsın. Arkanda var, arkanda scout var. Hadi be. Bak bak scout var ileride.
Spy de var.
Spy'ı görmedim de. Gelin mi yanına? Kaç canım var?
Adamın tekini aldın mı?
on bir kişi kaldı, bilmiyorum. Ee, kaç canım var?
Şu an on dört bin.
Hmm. O spy çok iyi oynuyor yalnız, haberinde olsun yani. Acayip iyi oynuyor. Bak bu benim bak. Neyse. Bak gördün mü? Sıkıyorum şu an.
Bana mı?
Ha, ama gelmiyor, merak etme. Onları vursaydın keşke. Bak bu benim işte.
Bu sen misin?
Arkandaki senin. Bak bu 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 bu. Arkandayım bak.
Yaklaşma. Bu sen misin?
Tamam. Evet.
Tamam ben gidiyorum ya da ağzımdan çıkıyor.
Şimdi şey.
Ha. Kaç.
G'ye bastım.
Tamam. Bak. Çabuk zıpla oraya, zıpla oraya. Baba engineer düştü.
Engineer'ı almaya çalışıyorum.
Ha?
Bunun eşyalarını kırdım.
Güzel. Evet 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 evet. Sakin. Dur, bana geliyorsun, bana geliyorsun diye korktum da.
O sen misin be? Aa, pardon, o sen miydin?
Yok yok, ben değilim. Ben arkalardayım zaten.
Ben o zaman birini beleşe bıraktım. Adam beleşe yaşıyor ya.
Aynen. Bak buradaki duran benim bak. Neyse sen görmüyorsun. Kaç canım var? altı bin. beş bin olduğu zaman bir yer söyle, hemen geleceğim. Tamam mı?
Ben şeyi aldım, spayı.
Almadın, görünmezliği bitti sadece. Bu benim. Hı.
Sen misin?
Yok. Ben engineer'ım işte ya. Al lan. Lan.
Lan pardon, ölmedim sonuçta.
<laughs> Aynen.
Aha, iki bin can.
iki bin mi? Gel buraya.
Rage'e çaktım.
Bizim base'e gel.
Ha? O sen misin?
Alp, evet evet buraya gel. Bak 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 bak. Beni takip et. Buraya gel. Gel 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 gel.
Vur vur.
Gel. Gel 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 gel. Rage'in varsa at.
Yok. Vur vur vur. Vur Joker vur. Dur. Az siktir. Rage atacaktım. Ah, neyse adamsın.
Aynen.
Engineer'ım. Ne yapıyoruz?
Bak ben zıplıyorum ya şu an, görüyor musun?
Çek.
Uçmuyor, merak etme. Bak dur bir.
Durdum.
Bak bu- buradayım, bak beni takip et. Buradayım lan. Arkana baksana. Acil kurmamız gerek.
Nasıl çıkacağız o yukarı?
Çıkıyorsun, merdiven var. En yukarı çıkacaksın. Medik seni ne geliştiriyor onu anlamadım.
Benim puanlarımı çalacak ya.
Sen neredesin?
En yukarı <laughs> çıkıyorum, dur yavaş yavaş. Pardon. Çıktım en yukarıda.
Emin misin? Ha. Bak Alp, şurası var ya, musluk gibi bir yer. Oraya atla. Ama ben atlayamadım.
Atladım.
Tamam, oraya sentry gun'ı falan kur işte, dispenser'ı. Kolay zaten.
Hayır, aşağı düştüm.
Yavaş hareket edeceksin.
Abi iyi, öyle ko ko koyacak yer kalmamış zaten.
Yo ben koydum. Bir dakika. Ben koydum.
Yani.
Yer var, gel istersen.
Bana gelen var mı, sen ona bak.
Ben seni görmüyorum ki şu an. Neredesin?
Ben bir şey koyuyorum.
Çıktım ben yukarı.
Yok yok, yukarıda değilim, aşağıdayım.
Ben de damage koymaya gidiyorum.
Gel yanıma.
Nerede?
Meş koyalım. Ben o tahta yeri olan bir yerdeyim hani sağ taraflar.
Ha.
Aa, adam beni aldı.
Yapma.
Evet.
Ay beni de aldı.
Uyku perisi zaten bende var. Nereye açıldı yani onu anlayamadım. Neyi atayım? Neyi atayım? Uyku perisi bende var ama ya. At uyku perisini aynen.
Ne bileyim.
Kapat. Videoda mıyız?
Aynen. Bu bölüm bitsin, bitireceğim zaten.
Allah <laughs> bilmiyordum videoda olduğunu.
Ben scout olacağım.
Tamam. Güldür güldür de başlamış ha.
Ha.
Yalansa yalan. Doğru. Hayır. Bir şeyler yapalım ya.
Ne olarak?
Acayip bir şeyler yapalım. Eğlenecek bir seri. Ama kış tabi seri düşünemeyiz. Yaza artık.
Yani.
Yaz çok çabuk geçti.
Ben de anladım.
El Diablo. Vay. İsme ne lan?
Aynen.
Öldün mü?
Aynen.
Tamam, videoyu durdur, daha sonra tekrar başlatırız.
Tamam. Evet.
Başladı.
Ben scout'um.
Başladı mı?
Evet, ben scout'um söyle.
Ben de scout olayım. Dur. Seni takip ederim. Adam keseriz.
Base'den çıktım.
Tamam. Geliyorum. Ben de base'den çıktım.
A F K herhalde.
Videoda mıyız? Ay.
Evet, A F K.
Sanmıyorum ya.
Büyük ihtimalle rage atacak.
Bence de.
Ama ölebilir de. Şu an ölebilir. Ölme iht- Oha, portal.
Aynen öyle.
Bin damage'im var sadece ya.
Benim de çok yok ki. Ölecek. Lan öldüm.
Of. Allah. Bismillah. Millet birbirine aldı bir anda.
Scout'um.
Skatım adama girişeceğim. Kesin şey.
Bak portal açıyor. Portal açıyor bir yere. Açmadı.
Bu da mı şey acaba A F K? İnşallah bu da A F K'dır. Yok değil.
Yok değil. En azından iyi ya. Oynarız. Eğlenceli olur. Da nerede lan o?
Portal var. Allah! Bizim base'de.
Yapma. Nereye geldi lan oraya?
Ne bileyim.
Portal açıldı kesin o yüzden.
Portaldan, aynen portaldan. Kesin portal oğlum.
Allah ya, nasıl ölürüm ya?
Sen oğlum.
Önüne çıktım adamın ya.
Beni izle bari bir video olursun.
Dur.
Ay.
İzliyorum. Aa port lan.
Allah. Allah.
Lan lan.
Allah. Allah belanı. Üstüne sekebilirdim ama Allah.
Hadi. Aha. Aha oha, üç kişiyi birden aldı.
<laughs> Kafa attım adama.
Aynen.
<coughs> kırk dokuz damage nedir ya? Geç.
<laughs> Benim sıfır.
Harbi misin?
Ha.
Adamın teknik ismi Invisibility. Nasıl oldu?
Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Alp, bir şey eklemek ister misin?
Bir şey eklemek istemem. Aslında isterim. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Yorumlarınız bizim için çok önemli.
Evet, bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum Alp.
Şöyle.
Ee, bu arada benim premium hesap olacak arkadaşlar. Alp'le de yok box falan çekeceğiz. Teknik açılımı.
Düşünüyoruz vallahi. Yok Box değil de başka bir şey de olabilir ya.
Aynen. Ya aynen.
Güzel bir şey bulursak, mod bulursak.
Aynen.
Şu ana kadar birçok mod bulduk. Hatta bir oyun önerirseniz onu oynarız ya da mod. Mesela Crafting Dead oynadım. Tam olarak bilmiyorum. Şu an pek sevdim. Büyük ihtimalle ben oynayamadım.
Ha.
Ama hani sizin e, isteklerinize bağlı yorumlarınızı dediğim gibi esirgemeyin. Videoyu beğendiyseniz de likelamayı unutmayın. Şurada bir abone ol butonu olacak. Sol altta şu an.
Aynen.
Bize göre sol alt, size göre sağ alt oluyor. O abone ola bir tıklarsanız mutlu oluruz.
Aynen. <laughs>
İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler.